Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız beş Ağustos on beş Ağustos arasındaki enerjilerinize bakacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım on gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi ilk önce denge kartımız geldi. Ve para beşlisi, yıkılan kule, değnek dörtlüsü ve değnek beşlisi. Şimdi sevgili ikizler, burada bir dengesizlik varsa hayatınızda, ilişkilerinizde bir şeyler yoluna gitmiyorsa artık bir denge geleceğini söyleyebilirim. <clears throat> Affedersiniz. Burada e, hayatınıza bir denge gelmesiyle yolunda gitmeyen bir ilişkiniz varsa biraz kendinizi silkeleyip düşüneceksiniz. Ve düşündükten sonra artık bu ilişkiden çıkmayı, bu ilişkiyi bitirmeyi düşünebilirsiniz. Ya da bu sorunları bitirebilirsiniz. Biraz böyle kafanız karışmış ya da sürekli bir kavga etmekten yorul-, yorgun düştüyseniz, yani burada bir artık bir şeyleri boş vermiş olabilirsiniz ama şimdi farkındalığınız artıyor. Ya bu hani deveyi güderim der gibi, ya bu ilişkiyi devam ettireceğim, artık biraz kendime geldim diyorsunuz. Ya bu ilişkiyi devam ettireceğim ya da bu ilişkinin gitmeyeceğini düşünüyorsam artık bırakacağım, bitireceğim dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Ama bunda çok ciddisiniz. Öylesine söylediğiniz bir şey değil. Tamamıyla artık inceldiği yerden kopsun, yeter dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Sürekli tartışmak sizi çok yorduğu gözüküyor. Özellikle böyle aile hayatınızda bir ad değişikliği olabilir, soyadı değişikliği olabilir, isim değişikliği olabilir. Belki iş yerinizdeki bir isim değişikliğidir, İş yerinin adres değişikliğidir. Yani burada bir isim değişikliği var ama e, ya bekarsınızdır, evleniyorsunuzdur, isminiz, soy isminiz değişiyordur. Ya ayrılmak istiyorsunuzdur, artık soy isminiz değişiyordur. Hani burada e, kadınlar için böyle olabilir ama erkekler için de hemen diyorsunuz, e, erkek sadece kadınlar için mi söylüyorsunuz? Hayır sevgili izleyicilerim, bir isim değişikliği var. Sizin de hani iş yerinizin ismi değişebilir, projenizin ismi değişebilir.
Mesela A blokta çalışıyorsunuzdur, B bloğa geçiyor olabilirsiniz. Bugün başka bir e, yerde çalışırken bir statü değişikliği olabilir, isminiz değişebilir, ünvan değişikliği olabilir. Yani böyle bir değişiklik gündemde gözüküyor sevgili izleyicilerim ama olumlu yönde bir değişiklik. Bunu unutmayın, tamam mı? İyi yönden hayrınıza olacak şekilde bir değişiklik gözüküyor. Şimdi devam edelim. Para kralı gelmiş. Oo, Aziz gelmiş. Aa, Azize. Aziz ve Azize yan yana sevgili izleyicilerim. Ee, çok güçlü enerjilerdesiniz galiba. Şimdi burada kupa sekizlisi, kılıç yedilisi var. Burada e, parayla ilgili bir sanki gündemleriniz daha da fazla olacak gibi gözüküyor. Burada parayla ilgili sorunlar, sıkıntılar yaşayanlarınız varsa, burada yurt dışı bağlantılı bir iş yapabilirsiniz veya yurt dışı bağlantılı işiniz varsa, orada parayla ilgili sorunlar oluşuyorsa bu sorunlar hallediliyor. Hiç merak etmeyin. Hem de böyle garantilemiş. Şimdi burada sapasağlam bir iş gözüküyor. Belki siz bir memursunuz, çalışan bir memur veya statünüz çok yüksektir. Beni izleyen izleyicilerim, parayla ilgili gündemleriniz çok fazla ön planda olacak. Belki bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Belki bir almak, bir şeyler satmak, hani emlakla ilgili alım satım yapabilirsiniz. Bir kirayla ilgili hani kiraya vermek, kiraya oturmak, böyle bir emlakla ilgili gündemleriniz var gibi gözüküyor. Ve bir memurla ilgili, belki siz memur değilseniz böyle bankayla ilgili veya e, noterle ilgili ya da yurt dışıyla ilgili böyle bir imza gözüküyor. Resmi bir imza ama böyle hani yüzeysel sözleşmeler değil, resmi devlet dairelerinde bir imza gözüküyor. Burada bir evlilik de olabilir, iş konusunda bir birliktelik, hani ya e, iş anlaşması ya da evlilik anlaşması, bir imza var ama ya evleniyorsunuz sevgili ikizler ya da bir güzel bir işe başlıyorsunuz, bir işe imza atıyorsunuz. Bu da sizin hayallediğiniz, uzun zamandır artık yapmak istediğiniz ve artık yapmaya başladığınız, hayalinize doğru gitmeye başladığınız enerjilere geçmişsiniz. Yalnız burada imzalara çok dikkat edin. Kılıç yedilisi gelmiş. Kurnaz insanlar karşınızda sevgili izleyicilerim. Bu sıralar hani imzaladığınız her şeyi mutlaka noter huzurunda güvenilir insanlarla yapmaya özen gösterin. Zaten öyle yapacaksınız ama sizi kıskanan insanlar var. Arkanızdan yalan söyleyebilirler, iş çevirebilirler, işinizi engellemek isteyebilirler. O kadar kıskanç insanlar ki yani burada sizi yarı yolda bırakmak istiyorlar adeta. İşinizi, hani hayallerinizi gerçekleştirmemeniz için elinden geleni yapacak kişiler var. Bunlara prim vermeyin. Bunlar çok yakınızda olan birisi sizi manipüle ederek fikrinizi değiştirebilir, kararınızı değiştirebilir. İnanmayın, güvenmeyin. Bunlar Yalancı insanlar sizin elinizde, hani malınızda, mülkünüzde, iş yerinizde, kariyerinizde gözü olan kişiler gözüküyor. O yüzden çok çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunlar kim olabilir diye bakmak istediğimde bakın e, Boğa burcu, Akrep burcu ve Yay burçlarına çok çok dikkat edin diyebilirim. Şimdi ya da bu burçtan birileriyle evlilik veya da iş anlaşması da olabilir tabii ki ama ne olursa olsun burada biraz dikkat etseniz çok iyi olacak gibi gözüküyor. Peki bilinçaltınızda neler var diye bakmak istediğimde bir de sağlık konusunda hava yoluyla bulaşacak hastalıklara biraz dikkat edin. Bir de böyle minik kazalara, hani minik minik ufak kazalara da dikkat edin. Bir yerlere çarpabilirsiniz. Kolunuz morarabilir, bacağınız morarabilir. Böyle e, ufak kazalara dikkat edebilirsiniz sevgili ikizler. Bilinçaltınızda direnmek var, sabır var. Bir şeye direniyorsunuz. Kafes gelmiş ve ertelemek. Bir şeye direniyorsunuz. Bir hikayeye, bir gündeme, bir konuya o kadar çok direnmiş ve sabır göstermişsiniz ki sıkışıp kalmışsınız. Ve artık sıkışıp kalmaktan dolayı da yani artık ertelemeye karar verdiğiniz gözüküyor. Yeter, hani direne direne, sabrede sabrede bir köşeye sıkıştım ama yine de biraz daha burada bu köşemde kalmaya e, sanki niyet ediyorum der gibi. Daha şimdi çıkamam. Daha zamanı var diyorsunuz. Bir şeyi yine erteleyeceksiniz. Aslında çıkabilirsiniz bu işin içinden ama şu an ertelemeye karar verdiğiniz gözüküyor. Gelelim aşk hayatınıza, duygusal hayatınıza, duygusal gündemleriniz ne olabilirmiş diye <laughs> baktığımda bakın iki tane aziz üst üste geldi. Fırtına, aziz, yine sabretmek geldi ve mezar. Şimdi burada sürekli tartıştığınız, kavga ettiğiniz, fikir ayrışması yaşadığınız birileri varsa burada artık çok büyük bir olgunluk göstermişsiniz. O kadar bilinçlenmişsiniz ki hani ne için kavga etmediğinizi biliyorsunuz, ne için münakaşaya girmek istemediğinizi, o insanların neden böyle sizi zorladığını, neden kavgaya sürüklemek istediğini, neden kaos çıkarmak istediğini o kadar biliyorsunuz ki o yüzden sabrediyormuşsunuz. Bu ilişkiler olsun veya da iş ilişkisi olsun, hangi ilişkileriniz olursa olsun, arkadaşlık, dostluklar, evliliklerinizde, birlikteliklerinizde, sevgili hayatınızda, yani anne baba, ebeveynlerle ilgili, çocuklarınızla ilgili her neyse bu sabrettiğiniz gözüküyor ama bu sabrettiğiniz konu bakın mezar. Bitiyor, tamamıyla bitiyor artık. Sabreden derviş olan siz muradınıza ereceksiniz inşallah. Ee, sabrın sonu selamete gidiyor sevgili izleyicilerim. Çok sabretmişsiniz. Her ne konusuysa bu konu sizin için bitiyor artık. Gelişmeleri göreceksiniz. Ee, bu on günlük zaman içerisinde öyle enerjilere geçmişsiniz sevgili ikizler. Ateş yedilisi gelmiş. İş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili yeniden bir denge kartı geliyor. Ve ateş şövalyesi.
Evet sevgili ikizler, iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili burada e, öyle güzel bir fikirler gelecek ki aklınıza. Zaten biliyorsunuz, yani sizin zamanınız, e, bu sıralar böyle çok yüksek enerjilerdesiniz zaten. Hayatınız bir dengeye geliyor. Artık inandığın hangi konusuysa peşine bırakmadığınız, inandığınız meseleler, inandığınız konular, inandığınız hikayeler, burada onlara güvenle savaş açtığınız gözüküyor. Ben buna inanıyorum, bunu yapacağım, başaracağım dediğiniz şeyin başardığını göreceksiniz. Ve burada tutkulu bir maceraya başlayabilirsiniz. Böyle heyecanlı bir girişim haberleri, aniden böyle beklenmedik teklifler, beklenmedik hikayeler, beklenmedik güzel olaylar yaşayabilirsiniz. Hani burada tatlı olaylar yaşayacaksınız. İlle de olay kötü bir şey değildir <laughs> sevgili izleyicilerim. Burada çok tatlı böyle sizi heyecanlandıracak bir e, hikayelere doğru adım atacaksınız. Aniden bir anda olacak ve o, e, nasıl desem, artık burada bir şeyler yoluna girecek. Yani oh çok şükür peşini bırakmadım ve başardım dediğiniz bir şeyi başarıyorsunuz. Evet, işleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Her neyle uğraşıyorsanız, ilişkiler olsun veya da iş olsun, ne için izlediyseniz beni, Rabbim kolaylıkla yapmayı nasip etsin diyorum. Keyif alarak, neşeyle, huzurla, mutlulukla inşallah başarırsınız sevgili ikizler. Evet, sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Beni takipte kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.